Ay.
Şimdi bu kök böyle kabarıyor ya.
Hı.
Benim de içimde aynı böyle kabaran şeyler var. Yani sanki kendimden taşıyorum gibi geliyor. Böyle kontrol kaybediyorum. Korkuyorum yani.
Allah Allah.
Ya Allah Allah.
Romantik mantıcı seni.
Ya öyle bir şey söylüyorsun ki iyi bir şey mi kötü bir şey mi belli. Araftayım ya.
İyi iyi.
Ha.
Ya sen böyle coşuyorsun da. Beni tanımıyorsun ki daha.
Nasıl tanımıyorum ya? Yasemin işte.
Hah geldi hırtık. Oğlum onu mu diyorum ya? İşte çocukluğumu, ailemi, neyi sevip neyi sevmediğimi biliyor musun?
Tamam tanışalım o zaman Demir.
İyi hadi o zaman bir yorgunluk kahvesi yap da tanışalım.
Ben. Kahve yapacağım.
Hmm, ne oldu? Zoruna mı gitti? Erkekler kahve yapamaz mı?
Yok kızım. Ondan değil. İşte kahve zaman alır. Ben o kadar dayanamam. Bir büyülü çay koysam.
Olur. Açık olsun.
Açık diyor. Açık seçik. Çaya bak.
Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Ya nasıl, nasıl? Yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Yok. Yok, bunu saklayamazsın. Bunu saklayamazsın bunu.
Alo? Ateş?
Ayşen, buluşmamız lazım.
Ne oldu? Kesin kötü bir şey oldu. Ne oldu? Söyle.
Yok yok. Yani korkma. Kafeye gelsene.
Ama Ateş, Yasemin.
Ya gel sen.
Bu saatte nasıl çıkayım? Herkes evde.
Ayşen önemli. Lütfen.
Tamam, peki. Hayırdır inşallah.
Nasıl söyleyeceksin oğlum bunu kıza? Ya kendi de bilmiyorsa? Öyle pat diye söyleyecek misin yani gerçeği?
Ya evrak sahteyse? Ya kadın yalan söylüyorsa ne olacak? Ayşen Yılmaz, Kenan Karaca. Ya böyle yalan mı olur Ateş? Saçmalama. Ayşen biliyor mu acaba? Demir. Ona mı sorsam? Ya o da bilmiyorsa? Ya Süheyla'nın bile haberi yoksa? Allah kahretsin be.
E, peki ailen?
Babamın hastalığını biliyorsun.
O geçecek ya, o hani biraz zamana bırakınca o zaten düzelecek baban yani, onu biliyorum ben.
İşte annemle ikisi öğretmendi. Emekli oldular. Ben senin gibi kalabalık bir ailede büyümedim. Yani benim kardeşim falan yok. Ama sağ olsunlar. İkisi de hiçbir şeyimi eksik etmedi. Şimdi bu oyunu çevirdiğimi bir öğrenseler vallahi kalpten giderler ya.
Ya tamam, bu tür düşünceler şu an bizim işimize yaramıyor, boş ver. En sevdiğin renk?
<laughs> Aynı anda söyleyelim.
Ha.
Tamam, üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç.
Sarı.
Mavi.
Tutmadı. Olsun. Aa, tamam.
O zaman en sevdiğin şarkı?
Ha. Şimdi bak öyle en sevdiğin şarkı diye sorunca öyle olmuyor. Şimdi dönem dönem sevdiğim şarkıların enleri oluyor ama bir tane en sevdiğim şarkı zaman geçiyor ya.
Tamam, şimdi en sevdiğin.
Ha dur.
Ya gerçek aşksan?